Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir videomuzda yine birlikteyiz. Ee, malum iddiada bir buçuk gol üstü ilgili e, video serimize devam ediyoruz. Her gün yeni bir video ile sizlerle birlikte olmayı hedefliyoruz ve e, iki haftadır gerçekten e, büyük bir ilgi odağı olduk diyebiliriz. E, yapmış olduğumuz videolarla ve vermiş olduğumuz maçlarla ilgili e, ve işlemiş olduğumuz taktikle ilgili gerçekten çok büyük başarı elde ettik ve yok artık dedirttik. Çünkü inanır mısınız, mükemmel e, paylaşımlarda bulunduk. Yeri geliyor beş maç, yeri geliyor dört, yeri geliyor on. Yani onda on da yaptığımız oldu. Hatta detaylı olarak birazdan yine paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. E, çok iyi gidiyoruz. E, genel olarak ilgi odağımız büyük, e, talepler çok büyük. E, bir de Facebook'ta da şimdi sayfamızı açınca e, Facebook'tan da e, güzel e, yorumlar alıyoruz. E, ilginç mesajlar alıyoruz. Onu da söyleyeyim. Bunlardan bazılarını da sizlerle paylaşacağım birazdan. E, gerçekten e, çok çok teşekkür ederiz. Ve bu şekilde devam arkadaşlar. Bugün beş maç paylaşacağız. E, sekiz Temmuz Çarşamba bültenini sizlerle paylaşacağız. E, sekiz Temmuz'la ilgili beş tane maç hazır. Taktiğimize uygun olan maçlar hazır. Birazdan sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. yedi Temmuz nasıl geçti? Onu tam olarak değerlendirmeyi yarınki videomuzda yapacağız. Çünkü bugünkü videomuzda daha maçlar oynandığı için ara ara ben mesajlarda yine ileteceğim. Kaç tane maç geldi? dört tane maç verdik zaten. O dört karşılaşmayı da daha anca yeni oynanmak üzere ya da oynam başlamak üzere diyelim. Ondan dolayı o maçları da alttaki vermiş olduğumuz linkte ki videomuzu da izlemiş olursunuz. Dünkü videomuzu ve değerlendirmiş olursunuz arkadaşlar. Her gün yapmış olduğumuz videomuzun altında bir önceki videomuzun linki var. Yani mesela bugün bu videomuzun altındaki link dünkü videomuzun görüntüleri paylaşıyoruz ki en azından sizler de en azından değerlendirmiş olursunuz. Gün nasıl bitti, nasıl geçti diye. Evet, e, gelelim bizim kanalımıza. Evet, kanalımıza herkesi bekliyoruz arkadaşlar. E, sizlerin sayesinde, sizlerin yapmış olduğu desteğiyle birlikte bu tip videolarımızın devamı için mutlaka bir like atıp bir de paylaşmayı unutmayın ve abone olun. E, takibi alırsanız da e, bildirimleri de açarsanız da en azından yapmış olduğumuz e, videolarımızdan haberdar olmuş olursunuz. Ve tabii ki de Facebook'ta Musterli İddaa Yani Muster Mus Mus adında sayfamızın ismi, kanalımızın ismi. Çok ilginç bir isim. Herkes soruyor ya bu nasıl bir isim? Böyle bir isim olur mu? Arkadaşlar herkes kendi kanalına göre değişik farklı bir ismi vardır. Bizim de ismimiz bu. Ee, yani biz her türlü kanala saygı duyuyoruz. İsmi bizim için önemli değil. Bizim için e, başarı önemli arkadaşlar. Biz başarılıysak ne mutlu bize. Bizler de paylaşıyoruz en azından ki e, yorumlarda zaten görüyorsunuz. E, yoğun bir e, tebrik mesajları var. E, ondan dolayı emeğinize sağlık diyorlar çoğu. Tebrik ediyorlar. E, bir şekilde e, başarılarımızın devamı diyor arkadaşlarımız var. Ya bunları gördükçe bizler de çok motive oluyoruz ve sizlerden destek alarak tabii ki daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. E, Facebook'ta dediğim gibi Musterli İddaa adındaki sayfamızda hepinizi bekliyoruz. Gelelim e, taktiğimize. Şimdi arkadaşlar taktikle ilgili hep genel bilgilerimizi biz paylaşıyoruz. Ama tabii yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Yine mesajlar gördük. E, mesajlarda yine abi dört gol alt derken nasıl dört gol alt olacak diye mesajlar geldi. Yani arkadaşlar üç buçuk gol alt diye bir durum vardır. Ee, ama o gol bölümüne gelmeden önce e, bir de şu sorular da var. Ev sahibi takımı favori mi olmak zorunda yoksa deplasman takımı da favori olabilir mi? Arkadaşlar biz bu taktiği başlayarak başladığımızda hep ev sahibi takımın favori olması gerektiğini söylemiştik. Ama bültendeki maçlar azaldığı için, yeri geliyor hafta içlerinde bülten sıkışık olduğu için ve bu tip maçları fazla olmadığı için deplasman takımından da birkaç tane karşılaşmayı favori olan maçları da alıyoruz. Yani bizim amacımız her zaman ev sahibi takımı favori bulup değerlendirmek. Ama bülten dar olduğu zaman deplasmandan birkaç tane de alıyoruz. Ee, gelelim gollere. Ee, çoğu arkadaşımız ya işte son karşılaşması dört sıfır bitti, alamaz mıyız? beş iki bitti, gol bitti, o karşılaşmada gollü olabilir mi diye sorular geldi. Ee, hem Facebook'tan hem de YouTube aracılığıyla. Arkadaşlar amaç şu. Öncelikle iki bölüme bakacağız. Bir, sıfır sıfır bitmemiş olması lazım favori takımının son karşılaşması. İkincisi de üç buçuk gol alt bizim tercihimiz. Yani dört gol maksimum diyebilirim. Yani dört gol olduğu zaman biz o karşılaşmayı es geçiyoruz. Ee, şu kanıyla kalmayın. Ya bu adamlar zaten geçen maçta beş alttan attılar. Bu maçta da rahat rahat iki tane atabilirler düşüncesine girmeyin. Çünkü Bir takımın bir hafta farklı oynuyor, bir hafta daha farklı oynayabilir. Gol yollarındaki problemsiz olan bir takım birdenbire bir tane gol bile atamıyor. Ondan dolayı da e, bu şekilde yatıp kalıyor. Biz en azından standart üç buçuk yani dört golü bulmayacak şekildeki maçları buluyoruz sizler için. Ayarlamaya çalışıyoruz. Daha detaylı şöyle anlatalım. Anlamayanlar için de. Mesela son oynadığı deplasman takımının, ama deplasman demişim, favori takımının son e, oynamış olduğu karşılaşmalarda bir sıfır yendi ya da bir sıfır yenildi örnek. bir bir berabere kaldı. iki sıfır yenildi ya da yendi. iki bir yendi ya da yenildi. Bu tip skorlar bulduğunuz zaman bir de favori takımı, artık favori dediğiniz orana bakacağız. bir on ile bir altmış arası dedik arkadaşlar. bir altmış beş sınır. bir altmış beşten üstü gitmeyin çünkü favori konumuna girmiyor artık. Yani ona da o şekilde değerlendirin. Ee, yani dediğim gibi bir altmış beş sınır, bir altmış beşin üstü artık bizim gözümüzde pek fazla favori değil. Ee, onun yanında tabii ki sıfır sıfırda bitmemiş olması lazım karşılaşması. Şimdi buraya kadar herhalde anlaşıldı. Şimdi gelelim birkaç tane mesaja. Ondan sonra beş karşılaşmayı da sizlerle paylaşacağım. Mesajlar da çok ilginç mesajlar da geliyor bazen. Abi diyor, varımı yoğumu yatırıp borçlarımı kapatmak için e, senin vermiş olduğun maçları basıp e, basmayı düşünüyorum diyenler var. Arkadaşlar biz burada gelip de bizim vermiş olduğumuz maçların hepsi gelecek, garanti, banko gibi böyle kelimeleri biz hiçbir zaman kullanmadık, kullanmayız da. Öyle bir durum yok. Biz burada sadece e, beş karşılaşma veriyoruz. Yeri geliyor yedi karşılaşma, yeri geliyor on karşılaşma. O karşılaşmalardan artık belirli aklınıza yatan hangilerini istiyorsanız kendi yapmış olduğunuz kuponlarınızı eklersiniz. Yani zaten oranlar ufak. Ha, on karşılaşma verdiğimizde gelip de onlu birden oynayın da demiyoruz. Bir kupon hale getirin demiyoruz. Bakın on karşılaşma da az değil. beş tane bir kupon yaparsınız. beş tane bir kupon yaparsınız. iki kupon haline getirirsiniz. Ya da üç kupon haline getirin. üç üç diye bölün. Yani kendi e, kafanıza yatanı değerlendirin arkadaşlar. Böyle gelip de ya bu kesin hepsi gelecek diye bir kural yok. Ha, vermiş olduğumuz maçların şimdilik e, yüzdelik oranlarına baktığımız zaman şöyle onu da paylaşayım. Bakın yüzdelik oranlara baktığımız zaman ilk beş günde altı günde hatta full çektik. üçte üç, dörtte dört, beşte beş gibi, dörtte dört yine, onda on, beşte beş. Ha, fire vermedik mi? Verdik tabii ki. dörtte üç oldu bir kere. beşte üç oldu. onda sekiz oldu. yedide altı. Kırmızıyı da zaten belirtmişiz. Yani siz kendiniz değerlendirerek biraz da kendiniz düşünerek bunu şekilde e, oynarsanız daha mantıklı olur diye düşünüyoruz. Ondan dolayı lütfen kendimizi zora sokacak, sıkacak e, girişimlere kendinizi e, zora sokacak maçları, daha doğrusu e, yatırımlar yapmayın. Yani bunu biraz da mantıklı olarak düşün. Başka bir yorumlarda da abi kupon paylaşımı niye yapmıyorsunuz diye. Arkadaşlar kupon paylaşımı şöyle yapmıyoruz. Şu nedenden dolayı. Biz bir kupon yaptığımız zaman ondan sonra diyecekler ki ya bu adamın yapmış olduğu kuponlar tutuyor ya da tutmuyor. Önemli değil. Kupon yaptığımız zaman herkes o kupona ağırlığını koyacak ve hiçbir şekilde başka alternatiflere yönelmeyecek. Bizim amacımız alternatif sunup kendiniz bir şekilde e, yönlendirin. Yani biz gelip de bir kupon yaptığımız zaman bir şekilde bağlayıcı olmak istemiyoruz. Yani bir yöne değil, bağlamak istemiyoruz. Belirli yönleri değerlendirin istiyoruz. Yani örnek dört tane maçlık bir kupon yapacağız. Şimdi herkes o dört maçı seçecek, oynayacak. E diğer maçlar ne olacak? Belki diğer maçlardan birkaç tane daha e, kendinize göre ekleme yapacaksınız, değerlendireceksiniz. Onları es geçiyorsunuz. İşte bunu istemiyoruz. Yani ondan dolayı biz e, kupon yapmakta şu an için karşıyız. E, pek böyle bir düşüncemiz yok. Biz yapmış olduğumuz videolarda bizim içimizde maçlar neyse onları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Sonrası da size ait. İster hepsini değerlendirin, ister bir tanesini değerlendirin. İsterseniz hiç değerlendirmeyin. Sadece bakın, izleyin. Kendi yorumunuzu kendiniz yapın. Bu kadar basit. Ondan dolayı her zaman diyoruz. Aşağıda videolarda yorum ve görüşlerinizi yapın arkadaşlar. Biz de burada bu yorum ve görüşlerinizi tek tek değerlendirip zaten hepsini okuyoruz. Durum bu. Şimdi gelelim maçlara. Evet, hangi maçlar var şöyle bir bakalım. Hemen saat on ikide öğlen Osaka Shimizu karşılaşması. Bu maçta iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Tam da favori takım Osaka. Kendi evinde iki bir bitmiş. Yani son karşılaşması iki bir bitmiş. Bu maçta biz en az iki gol bekliyoruz. Sonra Danimarka'ya geçiyoruz. Saat akşam yedide Horsens Hobro karşılaşması. Bu karşılaşmada da iki gol bekliyoruz. Horsens favori. Son oynadığı karşılaşma iki bir bitmiş. Ee, bizim taktiğimize uyuyor. İsviçre'ye gidelim. Bundan sonra saat yedi çeyrek geçe. Bizde saatte bir saat geri olduğu için sistemde o şekilde yazıyor. Bir saat ileri olarak değerlendireceksiniz. yedi çeyrek geçe Young Boys Thun karşılaşması. Bu maçta da iki gol bekliyoruz arkadaşlar. Manchester City Newcastle United. Manchester City karşılaşmasında da iki gol bekliyoruz. Hatta biraz daha fazla gol bekliyoruz. Çünkü City çok değişik bir takım. Hadi Liverpool şampiyonluğu garantilemiş artık. Kendi evinde dört sıfır galip gelmiş ama gidip de Southampton'da deplasmanda bir sıfır mağlup olması da sürpriz. Yani burada da biz e, goller bekliyoruz arkadaşlar. Sistemimize de uyuyor.
Ondan sonrasında da son karşılaşmamızda e, Polonya'dan Lech Poznan Gdansk karşılaşması. E, Polonya Kupası'ndan bir maç. E, Lech Poznan favori. Son karşılaşması da iki bir bitmiş. E, burada da en az iki gol bekliyoruz arkadaşlar. E, dediğimiz gibi bu beş karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Polonya'dan Lech Poznan, İngiltere'den Manchester City, e, İsviçre'de Young Boys karşılaşması, Horsens Hobro Danimarka'dan bir karşılaşma. E, ondan sonrasında da evet, Japonya'dan da öğlen karşılaşmamız Osaka Shimizu maçı. Evet arkadaşlar, bugünlük bizlerden bu kadar. Ee, yorum ve görüşlerinizi mutlaka atın. Bol like bekliyoruz. Yine en az iki yüz iki yüz elliyi bulalım. Ee, ve Facebook'ta Musterli İddaa adlı Facebook sayfamızda da herkesi bekliyoruz. Şu anda yüz elli kişiye yaklaştık. Yoğun bir e, artış var. E, YouTube kanalımızda da zaten yoğun artış var. E, yakın zamanda değişik e, zaten taktik videolarımız mevcut. Bakabilirsiniz videolarımızda birçok taktik videosu şey ettik, paylaştık. E, bunların bir yenisi daha gelecek. Herhalde gollerle ilgili olacak büyük ihtimal ama hangi yöne doğru olacağı tam e, şu anda söylemeyeyim, sürpriz olsun. E, bir hazırlığımız var. Takipte kalın. Takip etmeye devam. Günlük videolarımızı izlemeye devam edin. E, ki yeter ki sizler de destek olun ve dediğim gibi herkesi kanalımızı bekleyip e, paylaşırsanız çok çok seviniriz ki e, bu tip videoların devamı için sizlerden tabii ki biraz destek lazım. Yeni videomuzda yarın tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şanslar.